İyi akşamlar arkadaşlar. Fransa'dan İstanbul'a gelen uçakta bir grup kafileli polis otobüsün önünü kesiyor ve bir kişiyi karantinaya almak istiyor. Ancak karantina almasına izin vermiyorlar ve bir jip tarzı bir arabayla kadını kaçırıyorlar. Fransa'dan koronavirüs sebebiyle Türkiye'ye kaçan bir kişi lanet Türk polisi diyerek ve artı başka küfürleri ederek hakarette bulunuyor. Artı bugün bakanın açıkladığı bilgilere göre koronavirüs sayısı 98, vaka sayısı 98 oldu ve bir kişinin de öldü. Ölen kişinin 89 yaşında oldu ve çalışanın da bu virüsü kaptı. Çalışanı da Çin'e gidip geldi. Bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle hijyene, elimize veya kıyafetlerimize. Video şimdi başlayacak. Kanala abone olursanız sevinirim. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
İçeri gel.
Ya dur zaten dışarıda o dayı. Yok sakin sakin.
Ay bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nereye gidiyor hanımefendi? Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsunuz? Sizin isminiz nedir? Nereye gidiyorsunuz? Nereye alıyorsunuz? Nereye gidiyor hanımefendi?
Ne oldu?
Ne oluyor? Hani nerede karantina?
Selfie mi alacaksın? Hanginiz selfie alacak?
Hani karantina? Hanımefendi nereye gidiyor? Açıklar mısınız?
Yanlış şu an. Ya şunu videoyu çeker misiniz?
Kimseyi alamazsınız. Tabii gidin. Gidin kaçırın. Evet kaçırın.
Lanet Türk polisi.
Evet kaçırın.
Çekiyorlar.
Kimin çocuğuysa kızıysa.